Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu yeleği size modelini inşallah göstereceğim. Çok güzel bir model ve basit. Anne yeleklerinde çocuklarda kullanabileceğiniz çok basit. Bunu ben kendim örmüştüm. Bir arkadaşımdan sipariş aldım. Şimdi tekrar yenisini başlıyorum. Hadi bismillah deyip başlayalım. Alt lastiğini ben şu şekilde ördüm. Bir önün. Şöyle devam ediyorum. beş tane ilmek örüyorum düz bir şekilde. Buraya beş, bir tane de dikiş koyalım. altı olsun normalde ama beş. beş tane ördüm. iki ilmeği birlikte içinden çıkararak alıyorum. Bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum. iki ilmeği kesiyorum. Şöyle beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bu taraftan, yani soldan sağa doğru iki ilmeği kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz alıyorum. Tekrar sağdan sola doğru iki ilmeği şu şekilde kesiyorum. Ay, pardon arkadaşlar, yalancı atıyorum yine. Kesiyorum. Tekrar beş ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. Soldan <clears throat> sağa doğru iki ilmeği birden kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum. İki ilmeği sağdan sola doğru kesiyorum. Tekrar beş tane. bir, iki, üç. Umarım anladınız arkadaşlar. Ben karşıya kadar geleyim. Arkadan tekrar örmesini tekrar göstereyim size. Ters tarafa geldim arkadaşlar. Şu benim lastik şeridim gidiyor. Şimdi buradan başladık. beş tane düz aldığımızı yine beş tane düz örüyoruz. beş tane düz. Şu kestiğimiz ilmek düzden örüyoruz, tersten örüyoruz. Hepsini bir, iki, üç, dört ve beş. beş tanesini de tersten ördük. Şimdi beş tane düz.
Şu model koyduklarımızı tersten alıyoruz. bir, iki, beş. Şu bak önden düz ördüklerimizi şimdi buradan da düz örüyoruz. Yani şuralar, şu kısımlar. Burayı çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben burada beş ilmek kullandım. İster on kullanın, ister daha sık kullanabilirsiniz bu modeli. Ben kafama göre döşedim ve çok şık ve güzel oldu zaten. Tam ayarında. Şimdi burayı da tekrar beş, bir, iki tersten üç, dört ve beş. Bunu yine beş tane düz, beş tane düz hızlı örebilirim. <laughs> Alışkanlık. bir, üç, dört, beş. Umarım anladınız arkadaşlar. Düz yöne gelince tekrar görüşelim. Videoyu uzun tutmayalım. Ön yüzüne geldik arkadaşlar. Ön yüzünden de dümdüz örüyoruz. Düz olarak. Bütün ilmekleri. Bakın bütün ilmekleri düz bir şekilde devam ediyoruz. Arka yüzüne tekrar gelince bir daha göstereyim size. Ben buradan lastiğimi ördüm arkadaşlar şu anda. Geldik. Evet. Şimdi burayı beş tane düz, ters tarafındayız. beş tane düz örüyoruz. Bu modelin olduğu yere geldik. Buradan beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle devam edeceğiz. beş düz, beş ters olarak düz tarafa geldiğimizde tekrar görüşelim. Şimdi ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bak, tekrar bir daha model koyacağım. Bu ikinci modelimiz. Diğer modelimiz bitti. İlk baştakini örmeden alıyoruz yine. Burada beş tane düz örüyoruz. Evet. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Yine soldan iki ilmeğin arasından geçip ve ikisini birlikte kestim. Bir tane doladım. Düz olarak ördüm. Bir tane doladım. Sağdan sola doğru kestim. Eğer ilmekleriniz ters düşerse arkadaşlar, benim gibi düz düşmeyebilir. Kimisinin elinden ters düşüyor. O zaman ilmeklerin yönünü çevirin. Tekrar bir tane, beş tane daha düz örüyorum. Dediğim şu. Kimisinin ilmeğe bak şöyle çevirmek isterseniz, bak böyle çevirip tekrar iki ilmeğin arasından geçip kesebilirsiniz. Bir yalancı, bir tane düz, bir tane daha dolayıp ikisini birlikte kesip bakın modelimiz ortaya çıkıyor.
beş tane de tekrar düz. Bir daha göstereyim modeli son kez size. Geldik. Soldan sağa doğru ikisini birlikte alıp bir tane dolayıp bir düz, bir tane daha dolayıp ikisini birlikte kesip beş tane devam edip arka yönüne de geldiğimiz zaman beşini düz, beşini ters olarak devam edip burada umarım anlamışsınızdır. Bir daha göster, anlamayan arkadaşlar olursa videoya yorum yapabilirler. Tekrarında bir daha çekebilirim. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Beğeni yaparsanız sevinirim. Takipte kalın. Bu yeleklerin modelleri inşallah devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.